Doğu Akdeniz Üniversitesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 82. yıl dönümü dolayısıyla 10 Kasım saat 8.45'te Atatürk Anıtı önünde bir anma töreni gerçekleştirdi. Atatürk Araştırma ve Uygulama Merkezi organizasyonuyla gerçekleştirilen törene Rektör Profesör Doktor Aykut Hoca'nın rektör yardımcıları, akademik ve idari personelle öğrenciler katıldı.
Aykırılar ifadelerini mesaja döküyorlar. Karakol mücahitlerin mesajı en az diğerleri kadar etkili.
Program kapsamında saat 9'da Rektör Profesör Doktor Aykut Hoca'nın tarafından Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Ardından Atatürk Araştırma Merkezi Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Turgay Bülent Göktürk tarafından 10 Kasım bildirisi okundu.
Ataya seslenişi. Dünya tarihinin en seçkin yerlerinden birisi, yarattığı Kurtuluş Savaşı destanı, Türkiye mucizesi ve sayısız inkılaplarıyla şüphesiz ki Ulu Önder Atatürk'e ait.
Yardımcı Doçent Doktor Göktürk bildirisinde Kıbrıs mücahitlerinin Atatürk'le ilgili yazmış oldukları cümlelere de yer verdi.
Türk milletinin kurtarıcısı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu eşsiz insan Atatürk, 57 yıllık kısa ömründe fani bir insanın gerçekleştirmesine ihtimal verilmeyecek kadar büyük işler başarmıştır. Bu ulusun vazgeçilmez bir parçası olan Kıbrıs Türk halkı da Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kurtarıcı olarak görmüş ve onun çizgisinde ilerlemiştir. Bu çerçevede Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'nde uygulamaya koyduğu inkılap hareketlerini zorlama olmaksızın eş zamanlı olarak kabul etmiştir. 37 yıl önce kurulan özgür ve bağımsız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile birlikte Atatürk ilke ve inkılaplarını sonsuza dek yaşatma azim ve kararlılığında olduğunu her fırsatta göstermiştir. Büyük Atatürk, bizlere emanet ettiğin eserinle ve değerini her gün biraz daha derinden anladığımız fikirlerinle Türk ulusunun gönlünde ve düşüncelerinde sonsuza kadar yaşayacaksın. Bu duygu ve düşüncelerle Büyük Önder Atatürk'ü aramızdan ayrılışının 82. yılında bir kez daha sevgi, saygı ve özlemle anıyor, yüksek hatırası önünde eğiliyoruz.
Bildirinin ardından tören saat 9.05'te sirenler eşliğinde saygı duruşu yapıldı ve hep bir ağızdan İstiklal Marşı okundu. Doğu Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Aykut Hoca'nın törende bir konuşma gerçekleştirdi.
Ve onun mirasına olan minnettarlığımızı ifade etmek için toplanmış bulunmaktayız. Atatürk'ü anmanın en iyi yolu onu doğru anlamak ve anlatmaktır. 10 Kasımların Atatürk'ün 57 yıllık hayatını, mücadelesini, Türk ulusuna kazandırdıklarını ve kazandırmak istediklerini doğru anlama bakımından önemi büyüktür. Bu çerçevede Atatürkçü düşünce sisteminin ne olduğunu geleceğimizin teminatı olan gençlerimize iyi anlatmalıyız. Sevgili öğrenciler, Atatürk yarınları bütün ümidim diye nitelendirdiği siz gençlere emanet etmiş, aydınlanma yolunda durmanın yenilmek olduğunu vurgulamıştır.
Egemenlik ve uygarlık yolunda durmak, dinlenmek yoktur. Çalışmak ve öğrenmek, öğrendiklerini hayata yansıtmak, kalkınmak ve doğruluktan ayrılmadan başarmak var. Bu duygularla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyorum. Yüce Atatürk, size olan sevgimiz, saygımız ve minnetimiz her geçen gün daha da artarak sonsuza kadar sürecektir.
İstiyorum.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü anma programı kapsamında Atatürk Araştırma ve Uygulama Merkezi Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Turgay Bülent Göktürk tarafından 1938 Türkiye ve Dünya Basınında Atatürk konulu çevrimiçi konferans da gerçekleştirildi.
Bunun bir de tarihi anlamı yine Türk milletinin büyük matemi Ulu Önder Atatürk'ü bu sabah kaybettik başlığıyla haberi alıyoruz. Şimdi makaleler ve makaleler yayınlanıyorlar. Ondan söz ediyoruz. Evet. Ve İngiltere'nin Times gazetesinin o dönemki baş makalesinde Atatürk'le ilgili şunu söylüyor. Diyor ki Kemal Atatürk'ün yeni Türkiye'nin kurucusu ve yapıcısı olan o meşhur Mustafa Kemal Paşa'nın şahsında büyük asker, büyük devlet adamı ve büyük şef ölmüştür.